Kıymetli dostlar, bugünkü programda yeni bir formatla sizlerle birlikteyiz. Efendim Yüce Rabbimiz kitabımızda teavenu alel birri ve takva buyuruyor. İyilikte, takvada yardımlaşın, yarışın diye başka bir ayeti kerimede de yarışın ifadesi var. Hayırda yardımlaşan ve yarışanlarla ilgili de çok güzel örneklerimiz var. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda güzel ve müspet olanları öne çıkarma, tanıtma ve bunların efendim öncelenmesi bizim de önceliğimiz olduğu için güzel örnekler sunmaya devam ediyoruz ki iyilikler çoğalsın, yaygınlaşsın, yeryüzünde iyilik hakim olsun, güzellik hakim olsun diye bir gayemiz var. Çünkü güzeller güzeli sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bizlere öğretiyor, bunu yaşayarak örneklemiş. Efendim şu içinde bulunduğumuz stüdyomuzun da bulunduğu vakfımız, Kur'an kursumuz, efendim çok kıymetli bir büyüğümüzün bizlere öncülük ettiği, armağan ettiği bir çalışmanın eseri. Yıllar önce Fatih'te böyle haftalık İhya-i Ulumiddin dersleri yapıyorduk. Ankara'dan bir ağabeyimiz, dostumuz ziyaretimize geldi. O günlerde de bulunduğumuz mekanın arsası bizlere efendim bağışlanmıştı. Bir arsamız var ama arsayı devralacak paramız bile yoktu cebimizde vakıf olarak. Efendim o sohbette bir arsamız oldu, bir nal bulduk, şimdi 3 nal bir ata ihtiyacımız var gibi böyle bir espri yapmıştık da tevafuk bu ya. O günlerde de bir kıymetli büyüğümüz meğer hayır hasenat yapma noktasında gayretli bir büyüğümüz. Efendim böyle bir arayışı var. Köklü, güzel efendim vakıflarımıza yıllarca efendim Kur'an kursu yaptırmış, cami yaptırmış, minare yaptırmış, sağlık ocağı yaptırmış. Efendim yine böyle bir hayır yapacağı sırada o abimizle karşılaşıyorlar. Efendim böyle bir şey yapacağım deyince ya bizim gençler var diyor, onlar da böyle bir şey yapmak istiyorlar. Seni onlarla tanıştırayım. Kimdir, neyin nesidir filan bir tanıştırayım. Eğer kalbin ısınırsa efendim o gençlere bu defa bu hayrımızı yapalım diye Allah rahmet eylesin vesile olan abimiz de bu hayır yapan abimize her ikisi de ahirete göçtüler ve bizimle tanıştırdılar. İşte o tanışmanın neticesinde Hasan Tıraş abimiz, Allah mekanını cennet eylesin. Efendim baktı, gezdi, dolaştı. Tamam dedi, bu gençler gariban gençler, bunlara da omuz vermek lazım. Diğerlerinin zaten belli bir altyapısı var diye gençler yapacağınız binanın kabasını tamamen ben üstleniyorum dedi. Şaka gibi yani biz inanamadık. Hani rüya görsek hayra yoramazdık deriz ya, tam da bunun gibi bir şey ve şu anda içinde bulunduğumuz mekanı yaptıran rahmetli Hasan Tıraş abimizin evladı, mahdumu. Bugün Mustafa Tıraş abimiz misafirimiz. Biraz uzunca bir giriş oldu ama abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Afiyettesiniz inşallah.
Allah razı olsun. Davet ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Böyle bir mekanda bulunmak, sizinle sohbet etmek bizim için de büyük keyif olacak.
İnşallah.
İnşallah birkaç mesaj verebilirsek insanlara ne mutlu bizlere.
Eyvallah. Biz babanızla ve daha sonra da babanızdan sonra sizinle tanıştık. Gerçekten gıpta ettiğimiz ağabeyimiz, büyüğümüzsünüz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Şu anda bu canlı yayını, bu yayınlar yapabiliyorsak o babanızın attığı efendim bizim hem de yüreklendirmişti. O ilk adımın semeresi. Burada her ders yaptığımızda hem ona hem daha sonra bu işe destek olan büyüklerimize dualar ediyoruz. Sizin aileye bu hayır hasenat yapma nereden geliyor?
Ya bu tabii ki geçmişimizde babamdan öncesine baktığım zaman çok maddi olarak imkanlarımız olan bir aile değildik. Babamın gurbete çıkıp gurbette işte kendine yer edinmesi ve daha sonrasında Allah'ın lütfuyla da bazı paraya, pula, işte menkule sahip olmamız neticesinde oluştu. Bu görgüyü de hep babamızdan aldık. Babam yani tanıdığımızdan beri hep ihtiyacı olan birisi gördüğü zaman yardım eder. Yani yaşlı demez, genç demez, düşkün demez. Sürekli eline ihtiyacı olan insanların üstünden çekmezdi. Ben hep derim babamdan bana kalan en büyük miras bu. Biz de onun vefatından bir sene önce kurduğu bir vakıf vardı. Annem ve kendi adına olarak kurulan bir vakıf. O vakıfta onun gönlünden geçen şeyleri yerine getirmeye çalışıyoruz. İnşallah mekanında bunları hissediyordur, duyuyordur. Vermek çok güzel bir şey, çok da zor bir şey. Ama biz Allah'ıma şükürler olsun ki babam sayesinde vermenin lezzetine alıştık. Yani o dönemde de Allah razı olsun ondan yapılan birçok yardımları benim elimle yaptırırdı. Yani kendisi belki fikir verirdi ama şurada şu yapılacak, şurada şu yapılacak. Allah ondan binlerce kere razı olsun. Bize aşıladı.
Yaşatarak öğret.
Yaşatarak öğretti. Ve herkese de bunu tavsiye ediyorum. Yani kendi elinizle vermek çok güzel bir şey ama çoluk çocuk yetiştiriyorsanız, yeni bir nesil oluşturuyorsanız onları da bu işe ortak etmek ve onların eliyle de bir şeyler yapıp insanların yüzündeki mutluluğu veya yaptığınız şeylerin sonucunu da ortaya çıkanı görebilmeyi onlara da imkan tanımak lazım ki onlar da bu işin lezzetine varsınlar. Birçok arkadaşlarımız var. Vermek noktasında hakikaten zorlanıyorlar. Muhakkak bir yerinde bir kusur buluyor, eksik buluyor. Yani mühim olan niyet etmek. Aslında niyet eden çok insan var. Yani ben de işte malımın şu kadarını şuraya bağışlayacağım. Şöyle şöyle niyetlerim var. Ama bir türlü adım atamıyorlar.
O adım atmak da artık işte Allah'tan gelen bir nasip demek lazım. Ama
Bir de şey var ya, hani mal canın yongasıdır diye bir atasözümüz var. Hani alışmak gerçekten zor. Canından bir can gidiyor verirken.
evet. Ya o da bir muhakkak zorluk ama şeytan engel oluyor. Büyük ihtimal yani bir iyilik yapmaya çalışıyorsun. Ulan diyorsun şuna hadi cebimden bugün bir 100 lira vereyim diyorsun. Bir gariban gördünüz. Örnek olarak veriyorum. Ya bu o kadar da değildir. 50 mi versem? Yoksa 20 mi versem? Yoksa hiç vermesem mi gibi anında yani şeytan insanın aklına iyiliğe engelleyici muhakkak müdahalede bulunuyor. Bu müdahaleyi yıkmak çok önemli. Yani aklınızdan ne geçirdiniz? Böyle böyle bir niyetiniz var. O niyeti olduğu gibi karşılamak her zaman için en iyisi. Varsın 10 tane yaptığınız iyiliğin bir tanesi boşa gitsin. Yani yaptığınız
Ama Allah adına yapılan boş olmaz zaten.
boş olmaz muhakkak. Yani tam yerini %100 buldurmaya çalışıyoruz her şeyin. Yani her şeyin yani %100 yerini buldurmaya çalışmak da mümkün değil. Yani binlerce insana yardım etmeye çalışıyoruz. Şimdi bunlara nakdi yardım veya aynı yardım yaparken ya bunun evinde işte 4 nüfus var, bunda 3 nüfus var, bunda 5 nüfus var, buna şu 3 gram eksik vereyim, buna 5 gram eksik vereyim. Bunu tartmak, %100 her şeyi yerleştirmek çok mümkün değil. Onun için yani belirli şeylerin kararını verip zaman kaybetmeden harekete geçmek en doğrusu. Yoksa şeytan muhakkak işini yapmaya devam ediyor. Arkadan <laughs> insanı kovalıyor şeytan yani. Fakat vermeye başladığınız zaman da özellikle kendi elinizle yapabildiğiniz yardımlar olursa o insanların yüzündeki mutluluğu, ifadeyi hissedebilirseniz bu size hem bir terapi oluyor hem de vermenizi daha çok kolaylaştırmaya vesile oluyor. Onun için mümkün olduğu kadar ilk verilen kararları hep uygulamak lazım. Çok fazla da şunu şöyle yapsam da böyle mi olur, böyle mi yapsam da böyle olur. İnce hesaba girdiğiniz zaman bu işlerin altından çıkmak çok öyle kolay olmuyor. Ben de mükemmeliyetçi bir insanım. Çok zorlanıyorum ama artık belirli çerçeveler koyduk. Mesela burslu öğrencilerimiz var. İşte kriterler koyduk. İşte en az şu puanı almış olması lazım. İşte başarı derecesini her yıl takip edeceğiz. Şu başarıda olması lazım. Şimdi ailesi, bunun belki ailesinin imkanı 10 üzerinden 6'dır. Ötekininki 5'tir, ötekininki 8'dir ama şimdi 8 olana daha az burs vereyim, 5 olana daha çok burs vereyim diye ayırt etme şansınız maalesef olmuyor. Bunları da bu kadar inceye girdiğiniz zaman da altından kalkamıyorsunuz maalesef. Onun için insanın kalbine bir şey doğduysa doğduğu anda, doğduğu şekliyle yapmak lazım.
Şimdi bir alim zatın Hayatından bir kesit dinlemiştim. Talebeleriyle beraber hacca gidiyorlar karayoluyla 70'li yıllarda. Şam'da bir zengin iş adamı evine misafir etmiş. Türkiye'den gelen tanınmış bir alim olduğu için. Ondan sonra hazır bulmuşken bu muttaki alimi diyor ki bir soru sorayım. Şöyle ahiretime de güzel yatırım yapacak bir cevap alırım herhalde diyor. Üstadım diyor, bana öyle bir zikir söyleyin ki diyor, Rabbimin diyor rızasını kazanayım. Bakmış o zata petrol şeyhi, durumu çok iyi. Evladım diyor, şimdi burada gördüğüm bu kardeşler benimle hacca gelenler, bunlar diyor böyle zikir çekerler diyor. Tamam bunlar yapsın. Sen ne yapabilirsin ama diyor. Senin diyor birinci zikrin evladım bu şekilde olacak diyor. Allah sana mal vermiş.
Ya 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 ya.
Bu malı Allah yolunda infak etmen senin zikrin de budur diyor. Çünkü Allah'ı unutmadan yaşama, Allah şükrünü malın cinsinden ister diyor. Allah sana zengin vermiş. Sen diğer gariban kardeşin gibi köşeye çekilip efendim belirli kelimeleri tekrar etmen seni kurtarmaz diyor. Yani duruma uygun bir amel sergilemesini söylüyor. Şimdi Hasan abi mesela bu konuda güzel bir örnek olmuş. Siz de bu manada o bayrağı bir tık daha yukarıya taşıyarak devam etmeye çalışıyorsunuz. Şimdi kurduğunuz vakfın öncelikle ismini, sonra da yaptığınız çalışmalarda biliyorum tek kategoride değil, farklı kategorilerde hizmet ediyorsun. Birkaç cümlede onlardan alalım isterseniz.
Şimdi vakıfımızın ismi Hasan ve Zehra Tıraş Vakfı.
Anne ve babanın ismini koydunuz.
Babamın ve annemin ismi birlikte. 2017 senesinde kurulmuş bir vakıf. Bu vakfımızda şu anda 50 civarında burslu öğrencimiz var. Her sene aynı ve nakdi yardımlarımız oluyor. Özellikle Ramazan aylarında gıda üzerine. Genelde alışveriş kartı olarak bunları dağıtıyoruz.
O da güzel bir incelik.
Evet.
Hani herkese makarna, salça yerine neye ihtiyacı varsa.
Ya onu aşağı yukarı 10 senedir yapıyoruz. 10 senedir de belki diyoruz ve evinde çocuk çikolata istiyor.
Ya.
Belki işte 3 aydır adam evinde sucuk almadı. Belki gidip bir sucuk almak istiyor. Yani bu tip şeyler insanları kısıtlamak istemiyoruz.
Kesinlikle o.
Herkes işte pirinç getirip, bulgur getirip, yağ getirip yığılıp da ondan sonra başka eksiklerini giderememe durumu da olabilir diye.
Çok hoşuma gitti benim.
Eksiklerin tamamlansın şeklinde hep düşünüyoruz. Onun haricinde 4-6 yaş grubu anaokulun birkaç tanesini bizler açtık. Birkaç tanesinin açılmasına vesile olduk. 7-8 tane şu anda 4-6 yaş grubu anaokulumuz var.
Bunlar nerelerde oldu? Hangi bölgede?
Esenyurt, Avcılar bölgelerinde oldu ağırlıklı olarak.
Elhamdülillah.
Maraş'ta bir sağlık ocağı yaptık. Sağlık Bakanlığı'na bağışladık. Yine Maraş'ta bir 12 derslikli bir okul yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışladık. Afganistan'da su kuyuları açtık. Sudan'da su kuyuları açtık. Orada Sudan'da yani 5-6 kuyumuz oldu. Onun haricinde çocukların okuyabilecekleri okullar yaptık. İşte medreseler yaptık. Hem dini eğitimlerini alabilecekleri hem de beşeri eğitimlerini alabilecekleri. Artı en son olarak da bir köy orada kurduk. Allah nasip etti. İşte hastanesiyle, okuluyla, mescidiyle, işte elektriğiyle, suyuyla falan birlikte bir yaşam merkezi oluşturduk.
Bunu nerede yaptınız?
Sudan'da o da.
Sudan'da.
Evet. Yani Allah nasip etti.
Peki bu şeyi böyle çeşitlendirmek nereden akla geldi? Mesela bazı vakıflar bir noktaya odaklanıyor ama siz hem anaokulu yaptırıyorsunuz, hem sağlık ocağı, hem efendim yaşam merkezi. Bu çeşitliliğe
Ya şöyle söyleyeyim, vakıfımızda belki mütevelli heyet olarak çok kalabalık değiliz ama gönüllü olarak çok kalabalığız. Bir ortak akılımız oluyor. Arkadaşlarla toplanıyoruz. Onlara ne yapabiliriz diye. Mesela kim sağlık yardımları yapıyoruz. Kiminin işte elektrikli arabaya ihtiyacı var, kimisinin ameliyata ihtiyacı var, kimisinin şuna ihtiyacı var. Biraz network'ümüzü o etrafımızdaki kalabalık gönüllü mütevelliyle <laughs> diyeyim birlikte kulak kabartıyoruz.
kulak kabartıyoruz etrafa.
Yani eksik gördüğümüz yerlerde elimizi uzatmaya çalışıyoruz. Yani kimlere dokunabiliyoruz bilmiyorum ama birilerine dokunduğumuz şüphesiz. Ve bunlar da bize tabii büyük keyif veriyor. Bunlar geri dönüşü de çok hoş şeyler oluyor. Mesela şu anda 50 yakın öğrencimiz var. Yani senelerden beri okutuyoruz. Bunların içerisinde çok büyük mevkilere gelen insanlar oldu. Bunları görmek çok güzel bir şey. Yani çok lezzetli bir olay. Bunu hakikaten imkanı olup da ya nereye hayır yapayım, ne yapayım hayır, kime vereyim diye düşünmesin. Herkes kendi elinin yetiştiği neresi varsa en yakınından başlasın. Yani yapabildiği, dokunabildiği, görebildiği her şeye dokunarak yürürse ona zaten Rabbim bir yol muhakkak gösterecektir. Oradan da o yoldan da ilerlerse sonuca varır diye düşünüyorum.
Tam da burada geçen İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nin Eğitim Fakültesi dekanını burada misafir ettim, Ahmet Akın Hoca'yı. Çok zengin bir iş adamı diyor. Antidepresyon kullanıyor, ciddi sıkıntılar var filan. Birçok yere gitmiş, ilaçlar kullanmış filan ama bir türlü sonuç elde edememiş. Dinledim diyor hikayesini. Gitti doktor arkadaşlara da dinledim. Baktım ki diyor bu arkadaşın maneviyata ihtiyacı var. İnsanlarla bağı kopmuş. Etrafını sarmış iş dünyası. Halktan kopmuş diyor. Dedim ki diyor ona, senin ilacın bu antidepresanda falan değil. Ne yapacağız hocam demiş.
Şimdi sen en çok sevdiğin aracın hangisi? Şu araç. Markasını da söylüyor. Markasını zikretmeyeceğim. Şu kadar milyon. Tamam diyor. O en çok sevdiğin aracınla sizin orada varoş var diyor, şu filanca mahalle diyor. Oraya gideceksin diyor. He diyor. Ondan sonra orada diyor otobüs durağında bekleyen oranın pazar gününü seçeceksin diyor. Bir yaşlı kadın ya da amca, büyüklerden erkek, birini arabana alacaksın. Ona makam şoförlüğü yapacaksın. İstediği yere kadar onu o pazar çantasıyla götüreceksin. Ondan sonra gel seninle tekrar konuşalım diyor. Peki hocam ama bunun ne alakası var diyor. Yani benim hastalıkla filan. Beyefendi sen bana bu işin uzmanı diye gelmedin mi? Geldin. Sen bugüne kadar bir sürü ilaç kullandın. Sonuç aldın mı almadın? Ben de bu işin uzmanıysam madem beni dinlemeyecektin niye geldin? Geldiysen o zaman sözümü yerine getir diyor. Yoksa seninle muhatap olmayacağım. Bakıyor ki bu diğerleri gibi şey bir adam değil. Yani bunun parasına talip olan bir hekim değil. Bu ciddi. Sen diyor diğerlerinden farklı bir adama benziyorsun. Tamam ulan diyor yapacağım diyor. Özür diliyorum. Onun diliyle söylüyorum. Ve sonra kendisi anlatıyor. Aynen hoca diyor senin dediğini yaptım diyor. Tam diyor dediğin gibi birisini Allah denk getirdi bir amca diyor. Fakat diyor eski bir diyor pazar arabası var. Arabada diyor o alüminyumdan diyor böyle şey dökülük bir araba. Dediğin gibi diyor yanıma onu oturtacağım ama ya bu araba buraya nasıl sığacak filan demeye kalmadı. Amca gel nereye gideceksin eve? Gel şuraya otur dedim ama diyor ya bu arabayı bir tarafını çizerse filan demeye kalmadan amca geldi diyor. Tam oturacak torpidoyu çizdi diyor. İçim cız etti diyor. Sana diyor sayacağım ama ya sabır çektim diyor. Amcayı aldım oturttum ama içim bir cızladı diyor. Sonra beyefendi hayırdır sen kimsin demiş. Ya, Hızır gibi bittim burada. Ben işte şöyle böyle hayırdır ne işin var diyor sen diyor ben aldım buraya diyor. Ya sana yardım etmek istedim. Şöyle bir baktı. Oğlum rahatsız mısın sen demiş. Hayırdır amca? Baksana demiş senin betin benzin sararmış. Sen iyi değilsin oğlum demiş. Bugüne kadar diyor en yakınlarım bile bana diyor hasta olduğumu söylemedi. Herkes diyor yalakalık yapıyormuş. Ya, o evladım sende bir sıkıntı var. Hele bir anlat diyor. Amcaya ben anlattım, amca bana anlattı filan. Nasıl gittiğimi hatırlayamadım diyor. Amcayı bıraktım. Ve ya hoca sende bir numara var diyor. Ya acayip bende bir rahatlık oldu diyor. Ha diyor işte senin buna ihtiyacın var. Sen diyor halkla bağın koptu. Sen dua almayı unuttun. Hep sana yağdanlık, yalakalık yapanlara diyor sen iltifat ettin. Senin ilacın burada. Ve elhamdülillah diyor daha sonra böyle birkaç şey daha ona, buna ihsan terapi diyor Ahmet Akın Hoca. İhsan terapiyle yeniden diyor beyefendi hayata döndü diyor.
Bu pandemi sürecinde de herhalde en çok buna ihtiyacımız oldu. Sosyal mesafe, sosyal mesafe. Müslüman sosyal mesafesi olur mu? Fiziki mesafeye dikkat edecektik ama sosyal yakınlığımızı diri tutacaktık. Siz bu sosyal yakınlığı diri tutmanın güzelliğini yaşayarak tattığınız için yaşamayan bir adam nasıl bilecek bunu?
Allah onlara nasip etsin diyeceğiz. Belki bu sohbetimizden birileri istifade eder. Dediğiniz gibi insan terapi çok güzel yerinde bir deyim olmuş. İnsan terapi çok önemli bir şeydir.
Eyvallah. Peki sizi böyle o yaptığınız çalışmalarda en çok etkileyen, unutamadığınız, aklınıza gelen böyle bir hatıra var mı?
Ya şimdi hepsi tabii ki apayrı yeri var ama içimizde birbirinden ayırmayayım.
Eyvallah.
Birbirinden ayırmayayım.
Eyvallah. Peki şimdi babanız size yaşatarak bunu öğretti. Siz sizden en sonraki nesle aktarma noktasında bir gayretiniz, çalışmanız.
Vallahi çok istiyorum. Çalışmalarımla, yaptıklarımla onlara örnek de olmaya çalışıyorum. Bu işin başı zaten örnek olmaktan geçiyor. Daha çok görevlerin içerisine çekip daha çok onlara yetki de vermeyi düşünüyorum, veriyorum. Yani kısmi olarak da olsa ama daha tam olarak devredemedim diyebilirim yani.
Eyvallah.
<laughs>
Zaten o son nefese kadar o hizmet devam edecek de. Yani inşallah çocuklar da babalarından gördüklerini zaten onlar diyor sizin söylediklerinize değil izinizi takip ederler diyor. Bilişim uzmanları söylüyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Elhamdülillah. Peki bu şeyi izleyen, sizin konumunuzda olan dostlara tavsiyeniz ne olabilir?
Geç kalmasınlar. Dediğiniz gibi insan terapiye bir an evvel başlasınlar. Vermek çok güzel bir şey. Hakikaten zor. Yani iyilik yaparken şeytan muhakkak bir zorluk çıkartıyor ama şeytanı yensinler ve bir ucundan başlasınlar. Az da olsa başlasınlar. Rabbim inşallah onların önünde açar. O lezzeti tadarlar. Tattıktan sonra da birçok kişiye de inşallah örnek olurlar.
Bir de şey de var abi, siz de tabii hani bugün iş yapıyorsunuz. Yaptığınız işle ilgili birçok sigortalar bedel ödüyorsunuz. Yani iş yerine sigorta ödüyorsunuz, arabaya sigorta ödüyorsunuz filan. Bir kardeşim var. Böyle sol cenahtan İslam'la şereflenmiş. 90'lı yıllarda bu kaset işi yapan bir kardeşimdi. Bizimle de bir vefat sebebiyle tanışmıştı. Ondan sonra bir yaklaşık 10 yıl kadar sohbette benim de aracım yok. Hep dönüşte o beni bıraktı eve. Adı da Kadir'di, Kadir Bey. Allah ömrüne bereket versin. O dönüşte de meğer derdiymiş, eksikleri tamamlamak için yolda hocaya soru sorarım diye kendine böyle bir fırsat oluşturmuş. 10 yıl boyunca hiç böyle aksatmadan sohbet dönüşlerini beni bıraktı. Bir gün dedik hocam ben Sizin dedi bir dersinizi dinledim. O günden beri kaskoyu bıraktım dedi. Anlamadım abi dedim, ben kaskoyu bırakın falan diye bir sohbet yapmadım ki. Yani o konuda böyle bir şey söylemedim. Yok yok dedi, sen öyle demedin de dedi. Ne dedim abi dedim. Az sadaka çok belayı def eder dediniz. Siz efendim Allah'a kendinizi sigortalamış oluyorsunuz sadakayla dediniz ya. Dedim. Onu dedim hatırlıyorum. Ama ondan sonrası yoktu. Ondan sonrasında ben kendime ders çıkardım hocam dedi. Nasıl çıkardın abi dedim. Ben şimdi tüccarım ya dedi. Evet abi. Şimdi kasko ve benzeri sigorta şirketleri ne zaman malı şey yapıyor, karşılıyor? Zarar geldikten sonra. Ölmezsen, ölürsen geride kalan varislerine, ölmezsen işte tedavi ettiriyor seni. Malın gittiyse onu efendim yerine ikame etmeye çalışıyor. Hatta bunu yaparken de böyle kılı kırk yarıyor filan. Ama ben öğrendim ki hocam dedi, Rabbime kendimi sigortalarsam o gelecek belayı da önleyecek. Hocam o sizin dersi dinledikten sonra ben kaskoya vereceğim ücreti mahallemdeki fakirleri tespit ettim, onlara verdim. Ya Rabbi ben nefsimi ve malımı sana sigortalıyorum dedim. Belki hocam inanmayacaksın ama dedi. O günden sonra arabaya çizik bile olmadı. Dedim Kadir abi o sohbet yapan bile senin gibi bunu böyle anlamadı ki. Sizi tebrik ederim dedim yani. Şimdi inanınca insan Rabbine sigortalayınca aslında bu yaptığımız hayır hasenat da Rabbimize nefsimizi, malımızı, canımızı, ailemizi sigortalamış olmanın da herhalde bir bereketini yaşıyorsunuz.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak. Bunu her zaman da tedbiri elden bırakmamak lazım.
Kesinlikle.
Tedbirli de olmak lazım muhakkak ki.
Peki abi çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız, zahmet verdiniz.
Sizlerden de Allah razı olsun. Özellikle rahmetli babamın nur içinde yatsın. Bize bıraktığı bu emaneti inşallah onun istediği gibi götürürüz. Bize verdiği bu terbiyeyi taşıyıp yeni nesillerimize aktarırız. Çok önemli bir noktayı bugün bence işledik. İnşallah vermekte zorlanan, nasıl vereceğim diyen insanlara da bir nebze olsun bir ışık tutar diyorum. Davet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Biz de rahmetli babanıza hayır dualar ediyoruz. Rabbim mekanını cennet etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah sizin bu bayrağı sizden sonraki nesil de sizden daha yukarılara taşısın diye dualar ediyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Kıymetli dostlar, bugün de Mustafa Tıraş Beyefendi, Allah razı olsun, bu mekanın Efendim yapılmasında emeği olan kıymetli büyüğümüzün evladı, varisi ve o bayrağı devam ettiren abimizle birlikte olduk. Rabbimiz inşallah hayırda yardımlaşan ve yarışan ve güzel iz bırakanlardan olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Bu efendim imkan meselesi değil, iman meselesi. İnancınız kadar Rabbinize infak edebiliyorsunuz, yardım edebiliyorsunuz. Yani az olan azından, çok olan çoğundan veriyor. Ama o bazen 1 lira bile diğerlerinin çok büyüklerinden güzel neticeler getirebilir. Allah samimiyet istiyor, teslimiyet istiyor. O samimiyeti, teslimiyeti hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.